Başkanım tam 17 bölüm Başkana Randevusuz Sorular programı çektik.
Bugün 18. bölüm.
Evet başkanım.
Sevgili izleyenler, 18. ve son bölümdeyiz. Bugün bana siyah giydirdiler. Herhalde matem elbisesi. Son bölüm reytinglerin düşmesinden değil, yeni konsepte geçeceğimizden dolayı. Daha önce başkana soruyorum. Sonra başkana randevusu sorular. Vallahi sürpriz, ben de birkaç fikir var ama basın birimimiz de gerçekten güzel çalışıyorlar. Şu anda yeni bir konseptle sizlere merhaba diyeceğiz. Ağustos, 30 Ağustos diyelim. Fazla bekletmeyelim vatandaşlarımızı.
Tamam başkanım.
Hemen bizden sonra güzel kamera arkasıyla ve yaptığımız espriler, üzüntülerle beraber güzel bir sezon geçirdik. 18. bölümdeyiz. Neler olmuş neler, hadi bir izleyelim. Evet Huri. Evet Huri. Evet Huri.
Sorulardan önce bir sohbet edelim. Nasılsınız? Nasıl geçti haftanız?
Ya git Huri, Allah'ını seversen senden mi sohbet edeceğim vatandaşlar dururken? <laughs> Belediye olarak da 8 tane mi? Takdir getirenlere 6 dönem üst üste, yani 12 takdir mi oluyor?
6 dönem. Evet başkanım.
6 dönem. Yok, 6 takdir oluyor. 6 takdir oluyor. 3 dönem 6 takdir. 3 dönem 6 takdir. Kaç Haziran'daydı? 9 Haziran'da, 9 Temmuz'da burayı <laughs> Koynağımız yürüsün diye bir şey var ya.
Temmuz.
Varsın olmasın sonumuz. Varsın olmasın. Neydi onu bir dur hemen onu bir bulak da. Bir bak ona da. Varsın olmasın sonumuz. Hep şunu söylüyorum. 12. Cumhurbaşkanıyım diyecektim neredeyse. <laughs> Ağustos gibi tekrardan yeni formatta yeni bir yüzlerle gelmeye gayret sarf ediyoruz. Yeni yüzler derken sizleri değiştirmiyoruz. Ben de değişmediğim için yeni yüzler olmuyor. <laughs> Bunu 10 dakikaya sığdır diyorsunuz ya, yoksa İrfan kızıyor. Ben bunu montajda atarım, bunu falan yaparım. Geçen övgüler yağdırdığım şeyler hep atmışlar. Yani belediyeye geldiğimizde kadın çalışan sayısı 9 kişiymiş. 2023'te Mayıs ayı itibariyle 41, 61 mi 41 mi?
Mayıs ayı. 61 başkanım.
61 şirket personeli, 2019'da şirket personeli 9, 2023'te 61, kadrolu 3, 2019'da, 2023'te kadrolu 12. Toplamda 2019'da 12, 2023'te yanlış Huri bak kes bunu da yeniden ver, 41 50.
Şey oldu başkanım.
Huri kaçıncı bölümdeyiz kardeşim benim?
Başkanım 13. bölümde izleyenlerinize merhaba dediniz.
Dedim mi?
Evet şu an dediniz.
<laughs> O zaman keselim, yeniden girelim. İşini iyi yapıyorsa sadece çaprazlama koyup imzalıyorum.
Kontrol ediyorsunuz başkanım. Basından geliyorsa.
Basından geliyorsa kontrol edemiyorum. İki kere kontrol ediyorum. <laughs>
Pili bitti başkanım.
Efendim?
Pili bitti.
<laughs> Çekim yapmam mı diyorsunuz?
Uluslararası öğrencilere ilişkin bir program görmedim de var mı?
Başkanım, arkadaşlar benim akrabalar bir tık koyu benden.
<laughs> İnsana dair ne var ise bence insan empati yapmalı ya da kendisini sorgulamalı. İletişim sıkıntısı çektiğimiz bu dönemde okunması gereken kitaplardan biri.
Başkanım 17 bölüm nasıl geçmiş? Gülmüşüz, eğlenmişiz, üzülmüşüz, neler yapmışız kamera arkasında.
Değil mi? Verdiğimiz cevaplar, söylediğimiz söylemler, gülümsemelerimiz, üzüntülerimiz. Güzel bir sezon geçirdik. Daha önce Başkana Soruyorum programı. Şimdi Başkana Randevusuz Sorular. Ağustos sonunda da yeni bir konseptle tekrar beraberiz inşallah. Ben birkaç teşekkür etmek istiyorum. Başta yönetmenimiz ve basın müdürümüz Musa Hacıbaloğlu'na. Daha sonra Huri Kaya'ya, sana teşekkür ediyoruz. Montajda İrfan Üçer, kameralarda Berkan Erdal ve İsmail Yüksel. Bize de teknik destek veren, yani getirmesiyle götürmesiyle Ali Göçer'e, Yaşar Özseven'e ve bizi randevularıyla karıştırmadan tam çekimlerini ayarlayan Akif Koçdoğan'a teşekkür ediyoruz. En çok teşekkürü de benim çok çenemi dinleyen sevgili izleyenlerimize ve ilçemizde ikamet eden vatandaşlara çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni konseptte, yeni yayın döneminde buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.